Bugün 20 Haziran 2022 Pazartesi. Motor turumuzun 4. gününde sabah 6.30 güneş doğuyor. Dün gece İzmir'de Foça'ya girişte küçük bir şey var. Kasaba var. Orada kaldık. İnanılmaz fırtınalı bir geceydi. Zaten biraz da fırtınalı bir ortamda kaldık. Biraz da açık bir yerde kaldık. Erdem burada kalmak istedi. Rüzgar açısından oldukça kötü bir tercihti. Çadırı motora bağladık. O sayede uçmadı. Fakat inanılmaz rüzgarlı bir geceydi. Birazdan kahvaltımızı yapacağız. Burada zaten banklar falan var. Yanımıza kahvaltılık malzemeler de almıştık. En fazla fırından bir poğaça falan alırım belki. Ya bir çorbacıya da gidebiliriz. Kahvaltımızı yapacağız ve güne başlayacağız. Motosiklet turumuzun 4. günündeyiz. İzmir, Yenişakran. İzmir'in girişinde Ali Ağa'nın başında Yenişakran sahilde, Yenişakran plajında Atatürk heykelinin yanında konakladık. Akşam jandarmaya sorduk. Jandarma bizi burada konaklayabileceğimizi söyledi. Sağ olsunlar yardımcı oldular. Şu anda güneşin doğuşu. Güzel bir yer. Yalnız aşırı fırtına vardı. Normalde şuralarda bir yerde bir yer bulmuştuk. Daha mazbut bir yerdi. Fakat Erdem burası böyle meydan daha güzel diye burada kalmak istedi. Oğlum Erdem. Aslında akşam tahmin ettik burasının aşırı rüzgarlı olacağını ama Erdem'in de dediğini kırmadık. Bu aşırı rüzgarlı yerde kaldık. Aşırı fırtına vardı. Çadırı motora bağladık. O şekilde zapt ettik. Yine de biraz ürkütücüydü. Motor falan devrilebilir diye biraz korktuk. Şimdi Erdem uyuyor. Ben kalktım. Bir havaya bakıyorum. Planlamaları yapıyorum. Muhtemelen ben de Erdem'in yanına yatacağım birazdan. Çünkü dün gece biraz yorucu geçti. Çok uyuyamadık. Uykumu tam alamadım. Bir iki saat daha uyursam daha iyi olur. Daha sonra İzmir'in girişinde bir yerde güzel bir kahvaltı yaparız. Belki İzmir, muhtemelen İzmir Alsancak'ta falan kahvaltı yaparız. Orada güzel kahvaltı yerleri var. İzmir meydanda kahvaltı yaparız. Ve yolumuza devam ederiz.
Pis.
Bugün 20 Haziran 2022, turun 4. günü, sabah kaç?
9.30.
Niye bu kadar geç kalktık?
Çünkü dün çok yorulmuştuk. Şu anda iyi uyuduk.
İyi, sabah 9.30. Ay.
Manzaramız.
Dün sabah saatlerinde Süleyman bizden ayrıldı. Tekiz. Rüzgar aşırı fazla rüzgar olan bir yere gittik. Ama bayağı öyle böyle rüzgar yok vardı. İşte gece falan kalktım 12'de tuvalete hatta. Bayağı rüzgar vardı.
Yunanistan'a çişini yapıp geri döndü. Buradan denize doğru <laughs> çişini yaptı.
Şu an İzmir'deyiz.
<laughs> Çişler Yunanistan'a gitti.
İzmir'deyiz. Yunanistan'a maksimum bir 15 kilometre var denizden. Değil mi? Öyle bir şey. Adasına var. İşte babam bana dedi ki burada aşırı rüzgar var. Hayatta sinek olmaz dedi. Hem rüzgarı bırak, üstümüzde spot lambası var. Ona giderlerdi gitselerdi zaten. Şu an görünüyor mu bilmiyorum. Görünüyordur muhtemelen. Çadır ışık geçirmiyor zaten. O sorun değil. İşte babam dün gece çadırda 12 tane sinek öldürmüş. <laughs> Şu kanı göstersin ya.
Çekmez ki orayı.
Çekmez mi? Ama böyle bir kan var orada. Şöyle bir şey.
Ama onlar bence sen dün tuvalete kalktığında yo, o iğne olmaz ki.
12, gece 12'de kalktım işte. O bayağı rüzgar vardı. Öyle bir şey olamazdı yani. Bugünkü planımızı anlat. Pilavımızı.
Bugünkü pilavımız şimdi bulgurlu olacak biraz.
Bulgurlu pilav.
İşte dolaşıyoruz. <laughs> Plan dolaşmak. Bugün Efes antik kentine varmış oluruz. Zaten Efes'in orada çok gezeceğiz.
Tamam.
Hı hı. Efes, Pamukkale. Bugün belki de İzmir Karşıyaka sahil falan oralarda da gezebiliriz.
Bu tulumunda bizi nasıl ısıracaklar?
Kapasana.
Yani.
Videoyu. Dur.
Niye?
Benim parmağım elimin altında. Erdem sabah ayılmak için duş aldı. Soğuk suyun altında. <laughs> Bizim Erdem. Efendim Erdem.
Çıkınca üşüyorum ya. Ben full
<laughs>
Gel gel, çok güzel.
<laughs>
Diğer duşlar soğuk sıcak yapıyor. Onlara basayım da.
Ayıldın mı?
Boruları sıcaktır. Onlara öyle gireyim. Yo değil. Gelsene baba, sen de bekle.
Evet, Erdem sabah ayılmak için yapmış olduğu standart aktiviteler. Biliyorsunuz Erdem her sabah kendi anında kalkar, okula gider. Ve şu anda da kalktı, sabahın köründe duş alıyor soğuk suyla. <laughs>
Ve kalkalı 15 dakika oldu.
Evet.
Yani sadece çadırda biraz konuştuk. Direkt şeye girdim. Kıyafetlerim de orada hatta.
Sabahın köründe duş alıyor. Soğuk suyla.
Şeyleri getirsene.
Getirsene.
Ya getir işte, ben o sırada şey yapayım. Bulaşıkları. Çamaşır bulaşıkları.
Ha, çamaşırları mı yıkayacaksın? Tamam, getiriyorum.
Bir de şey, sabun gibi bir şey işte.
Tamam, Erdem şimdi bütün çamaşırları yıkayacak.
Getirmişsin ya işte.
Ablana günaydın videosu.
Şeyden girdim. Duş daha sıcak olur.
Erdem.
Efendim.
Ablana bir şey diyeceğim mi? Video atacağım.
Diyeceğim. Videoda mısın?
Evet.
Sabah kaç? 9.30 mu?
Aha.
9.30 uyandıktan hemen sonra denize girdim. Didem, bu video sana gelsin. Bu balıklama da sana gelsin. Bak balıklama bu.
<laughs> Gerizekalı.
Güzel balıklama.